Bugün Sanayi Camisi yanında Yeni Dünya Vakfı Kırşehir Şubesi tarafından İdlib'e gönderilmek üzere iki tır dolusu, yani yaklaşık bin çuval un yola çıktı.
Evet, İdlib'e bugün sağ olsun Kırşehir halkımızdan böyle bir destek çağrısında bulunduk. Onlar da bizlere yardımcı oldular. İki tır toplamda bin torba un göndereceğiz. Tabii bizim için e, kardeşlik, esas kardeşlik İslam kardeşliğidir. Kan kardeşliğinden önce. Hani Hazreti Nuh Aleyhisselam tufan koptuğunda oğlu sularda boğulma, boğulurken Allah'ım diyor ailemden bana kurtaracaktı hani aile efradımı diyor. Allah-u Teala diyor ki o diyor senin o ailen değil. Ailen değil. Sen ailen sana inananlar, iman edenler la ilahe illallah diyenlerdir diyor. Bizler de kardeşlik olarak biz la ilahe illallah diyen herkes bizim kardeşimizdir diyoruz. İdlib'deki kardeşlerimiz bu soğukta, kışta onların bu ihtiyaçları var. O yüzden biz de böyle bir yardımda bulunalım istedik. Karınca kararınca keşke gönül ister ki daha fazla gönderebile, göndereseydik ama bugünün şartlarında iki tır göndeririz şu an için. Ama yine hayır kampanyalarımız devam edecek, desteklerimiz devam edecek. Yeni Dünya Vakfı Kırşehir'de iki yıldır biz kurduk. İstanbul merkezli yirmi iki ilde şubemiz var. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan kamu yararı olan bir vakfımız. Ee, Kırşehir'de inşallah güzel hizmetler yapmayı, öncü olmaya vesile olacağız inşallah diyelim.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Ya İlahel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin rızanı kazanmak ve mazlumlara yardım yapmak üzere mücadele eden, çalışan, gayret eden kardeşlerimizden iki cihanda sen razı ol ya Rabbi. Onları aziz eyle ya Rabbi. Dünya ve ahirette mamur işlerinde onlara kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Bu yolculuğu kolaylaştır, zorlaştırma ya Rabbi. Allah'ım savaşın maddi ve manevi bütün zorluklarını yaşayan İdlibli ve genelde Suriyeli bütün kardeşlerimize, müminlere, Müslümanlara sen yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım onları içerisine düştükleri bu sıkıntılardan kurtarıp tekrar huzur, güven ve emniyet içerisinde hayatlarını memleketlerinde, yuvalarında devam etmelerini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Yurdumuza, yuvalarımıza dirlik ve güzellikler ihsan eyle. Gökten rahmetini, yerden bereketten ikram eyle ya Rabbi. Gökten inebilecek ve yerden çıkabilecek her türlü sıkıntılardan yurdumuzu, yuvalarımızı, bilad-ı İslam'ı ve insanlığı sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Yurdumuza, yuvalarımıza huzur, güven, emniyet, barış ve esenlikler ihsan eyle ya Rabbi. Fitnenin, fesadın, kargaşanın, terörün her türlüsünden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Caminin oraya. Oraya.